Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en özel, en güzel, aşk dolu, sevgi dolu, en özel karelerinden hazırladığım en yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.